Melike Tekstil, sektöre kalite üreten ipliğin yolculuğu. Bizim hikayemiz küçük bir atölyede, büyük bir hayale ilk adımlarını atarak ve yaşamın her alanını içine alarak Melike Tekstil'in benzersiz serüvenine dönüştü. Gözünüzü ilk açtığınızda da biz varız, ilk adımları attığınızda da. İlkokula başladığınızda da biz varız, özgürlüğe ilk uçuşunuzda da. Tarzınızı belirlerken de biz varız, heyecanlı bekleyişlerinizde de. Kışa hazırlık yaparken de, yazın deniz keyfi yaparken de, kısaca hayatın her alanında, her anımızda yanımızda olan tekstil ürünlerinin arkasındaki büyülü dünyayı hiç merak ettiniz mi? İşte bizim hikayemiz burada başlıyor. İlmek ilmek dokunan, göz nuru ipliğin tüm çeşitlerini üreterek. Çeyrek asrı aşan deneyimimiz ve üretimden aldığımız güçle sektöre kalite üretirken, doğanın bereketinden son teknoloji makinelerle usta ellerin buluşmasına kadar her aşamada en yüksek kalite standartlarının ötesine geçiyoruz. İlk üretim birimimiz olan Şönil tesisimizde ürün çeşitliliğimizi arttırmak ve ihtiyaçlarınızı daha geniş ölçüde karşılayabilmek için istenilen renk ve kaliteyi daha hızlı sunarak dünyaya renk katıyoruz. Pamuğun toprağın kucaklamasıyla filizlenip bizde büyüdüğü yerdir pamuk tesisimiz. Usta ellerin tecrübesi teknolojiyle buluşup her aşamada en yüksek kalite standartlarının ötesine geçmekteyiz. Doğaya verdiğimiz önemle yola çıktığımız Open End tesisimizde üretimimize artan bir hızla devam ediyoruz. Akrilik işletmemizde elyafın en saf halinden en renkli haline gelene kadar eşlik edip bir başka hikayeye hazırlıyoruz. Sektörün ihtiyaçlarını karşılamak için var gücümüzle çalıştığımız Ring tesisimizde hayal ettiğiniz kombinlerdeki iplikleri harmanlıyoruz. Kalite, sürdürülebilirlik ve tecrübe anlayışıyla hareket ettiğimiz Polip tesisimizle hem dünyaya açılıyoruz hem de ülkemize istihdam sağlıyoruz.
Doğadan aldığımız ilhamla şönilden ringe, akrilikten polipe, pamuktan open end'e ürettiğimiz iplik çeşitliliğimizin bize kattığı tecrübeyle üretimin her aşamasında uluslararası sürdürülebilir kalite anlayışından ödün vermeden üretimimize devam ediyoruz. Yıllık toplam 120 bin tonu aşan üretimimizi ise 35'ten fazla ülkeye yaptığımız ihracatla taçlandırıyoruz. İşimizi sevdiğimiz kadar doğayı da seviyoruz. Geleceğe yönelik sorumluluk bilinciyle faaliyetlerimize devam ederken, karbon ayak izini azaltma amaçlı bir üretim anlayışıyla çevre dostu ürünler üreterek gelecek nesillere daha temiz bir çevre ve daha sürdürülebilir bir dünya bırakmak için çalışıyoruz. İşte her bir ipliğin arkasındaki hikaye. Yüksek kalite, mükemmel işçilik ve çevreye duyarlılıkla dolu bir dünya. Biz bu hikayenin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.